Hasan Can Kaya, kendisine "Zıpır" diyen gazeteci Nihat Genç ile tartıştı. Gazeteci Nihat Genç, sosyal medya hesabından Hasan Can Kaya'nın programından bir video yayınlayarak, "Zıpır'ın biri seyircinin yüzüne küfür edip para kazanıyor," dedi. Yeni bir paylaşım daha yapan Genç, Kaya'nın kendisini arayarak tepki gösterdiğini, efelik yaptığında da küfür ettiğini söyledi. Gazeteci Nihat Genç ile komedyen Hasan Can Kaya arasında tartışma çıktı. Kaya, Twitter'dan paylaşım yaparak kendisini eleştiren Genç'i arayarak tepki gösterdi. Twitter hesabından Hasan Can Kaya'nın Eksen'de yayınlanan Konuşanlar programında bir kesiti paylaşan Genç, yokluk, sefalet, sapıklık diplerde. Gençler galiba para için makul yollardan geçinecek fikir, akıl, ürün bulamıyor ve zıpırın biri seyircinin yüzüne ana avrat düz gidip ekmeğini kazanıyor. Adına da mizah demiş, seyirci de mazoşist, para verip kendine küfür ettiriyor, ifadelerini kullandı. Paylaşımından saatler sonra yeni bir paylaşım daha yapan gazeteci, Hasan Can Kaya'nın kendisini aradığını ve çıkan tartışmada küfürleştiklerini ileri sürdü. Genç, Kaya ile geçen telefon görüşmesini de şu sözlerle anlattı, biraz önce attığım tweet üzerine Hasan Can Kaya aradı. Lafı, bana böyle diyemezsine getirdi. Ben de ona, seyircinin anasına küfür hiçbir gelenekte yoktur, dedim. Efelenip pişkinliğinde ısrar edince, küfür öyle değil böyle edilir deyip yapıştırdım. İfadelerini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.